İnşallah ülkeye giriş yaparım diye düşünüyorum. Çünkü dönüş biletim yok. Dönüş biletim olmadığı için zaten bana Kuveyt'te uyarıda bulundular. İşte dönüş biletin yok, seni geri gönderebilirler diye. Sorumluluğu alıyor musun dedi. Ben de alıyorum dedim. Tamam dedim. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. İkinci ülkemin dönüş bileti yok. Ülkeye beni alamayabilirler. Bu sıkıntıyı göze aldım maalesef. İşte kamera yasak olduğu için direktman beni engellediler. Nereye geldik lan? Aa, 1980'den başlıyor fiyatlar. 1980. Çok gibi bir uçak yolculuğundan sonra sonunda. Dostlar, şimdi şu Burger King'e geldim ve size havalimanı Burger King fiyatlarını da göstermek istiyorum. Şimdi ne kadar bakalım. Dostlarım, 1980'den başlıyor fiyatlar. 1980, 1960, Whopper menüler 1960. Yani fiyatlar bu şekilde buradan başlıyor. 3950 diye gidiyor. 1960'a da var. Fiyatlar değişiyor aslında yan taraftan da. Bilmiyorum, şimdi şuradan bir hemen asansöre binelim, çıkalım yukarı. Babayı çektik zaten, marketçiye. Asansörle yukarı çıkmamız lazım şimdi. Dostlar, az önce çektiğim yerlerde kamera yasakmış. Şu an asansördeyim. Kamera yasak olduğu için kamerayı kapattırdılar. Nereye geldik lan? Aa, direkt bizim bu parfümcüye geldik yine. Güzel. Dediğim gibi dostlarım, işte kamera yasak olduğu için direktman beni engellediler diyebilirim. Burger King'den de en son gösterdiğim yerde konuşamadım. Kusura bakmayın. Çünkü orada da çekmek yasakmış. Yanımdan adam geldi. Çektirmedi. Yani genel olarak bir kamera rahatsızlıkları var Kuveyt'te insanların. İnsanlar pek kamerayı sevmiyor. Şöyle kahve dükkanı falan var işte, mağazası. Pek de bir şey yok havalimanında. Bakalım. Burada ne fiyatlar var? Acaba burada var mı lan benim istediğim şey? Burada da bir şeyci var. Adamın yukarıda dedi GoPro için. Acaba burayı mı dedi lan? Burayı demiş olabilir aslında. Yastıklar 10 dinar dostlar. Evet, sir. No camera. Şöyle şimdi tam anlamıyla yeni ülkeme doğru yola çıktım. Abu Dhabi aktarması olacak. Abu Dhabi'de duracak. 7 saat sonra tekrardan uçacağım yeni ülkeme. Bakalım hayırlısı artık.
Dostlar, ben şimdi Abu Dhabi Havalimanı'ndayım. Bok gibi bir uçak yolculuğundan sonra sonunda Abu Dhabi'ye geldim. Dediğim gibi burada birkaç saat bekleyeceğim. Daha sonra ikinci ülkem için yola çıkacağım yeniden. Neden bok gibi dedim. Etihad'la geldim. Ama uçaktaki birçok kişi korktu. Çok sarsıldık. Çok türbülansa girdi uçak. Bu yüzden de maalesef ki birçok insan bağırdı falan böyle. Hatta yanındaki Hintli de bana bakıyor işte, bu normal mi falan diyor böyle. Ama sonuç olarak kötü bir uçak yolculuğuydu. Yaklaşık 1,5 saat falan uçtuk Kuveyt'ten Abu Dhabi'ye. Kötüydü yani, güzel değildi abi. Bok gibiydi yani. Neyse. Saat şu an sabah 6. Bir an önce gidelim baba. İşlerimizi halledelim. Daha sonra biraz uyurum. Zaten yine yola çıkacağım. Hayırlısı, yine ben çekerim ilerledikçe. Dostlarım, ben şimdi Abu Dhabi Havalimanı'ndayım. Biraz uyudum baba, çok rahat. Zaten zorlu bir uçak sürecinden geçtik. Az kalsın düşüyordu uçak ama. Bu bizim uçağımız değil de bizim uçak az kalsın düşüyordu abi. Şuraya geldim, biraz yattım şurada. Şimdi telefon şarjda. Abu Dhabi Havalimanı'ndayız. Buraya da wireless koymuşlar. Dediğim gibi şu anda havalimanındayım. Yaklaşık 2 saat içerisinde de uçacağım dostlar İkinci ülkemize. İkinci ülkemin dönüş bileti yok. Ülkeye beni alamayabilirler. Bu sıkıntıyı göze aldım maalesef. Bakalım dostlar. Bira bismillah devam ediyoruz. Şu anda görüntü bu burada. Birazdan da check-in yapmaya gideceğim ben. Aynı Etihad'la uçacağım. Etihad'la geldim Kuveyt'ten Abu Dhabi'ye. Şimdi direktman Etihad'la da Tayland'a uçacağım. İnşallah bir sıkıntı yaşamam. Gelirken dostlar çok büyük sıkıntılar yaşadık maalesef. Yani çok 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 türbülansa girdi uçak. O anları çekecektim ama çekmedim. Ben de neden çekmedim bilmiyorum. Şarj da yoktu açıkçası.
Neyse, şimdi devam edelim. Yeniden açarım ben. Dostlar, fiyatları göstermeye gerek yok artık. Yani normal havalimanı fiyatlarıdır diye düşünüyorum. Ben de kendim için GoPro'ya bir batarya almadım ona bakarsak. Zaman da yoktu açıkçası. Yine edit falan yaptım. Bu yüzden zaman yoktu dostlar. Bu neymiş? Dostlarım, havalimanı kalabalık bayağı. Yani normalden kalabalık. Neden böyle bilmiyorum. Bayram üzeri diye mi? Bu yüzden olabilir. Çokça Arap var tabii ki. Dostlar, ben şimdi tam olarak uçağa gidiyorum. Gördüğünüz gibi Abu Dhabi Havalimanı. Kocaman bir havalimanı yani. Burası sadece bir kısmı. Louis Vuitton'lar, Dior'lar. Her şey var yani. Gerçekten güzel. Kocaman bir havalimanı yapmışlar. Aynı İstanbul Havalimanı gibi. Bu mu daha büyük, o mu? İstanbul mu bilmiyorum. Bilenler yazsın yoruma. Evet, hızlıca gitmemiz lazım. Abi ya, geç kalmışız. İnşallah sıkıntı olmaz. Ya fiyatları göstermeye gerek yok. Dostlarım, yaklaşık 4 saatlik sürecek bir uçuş olacak. Özür diliyorum, özür diliyorum, 4 saat değil, 6 saat. Tam 6 saat uçacağız. Ve gerçekten bizi neler bekliyor şu anda hiç kimse bilmiyor. Ülkeye alınacak mıyız, alınmayacak mıyız bilmiyoruz. Şu an kapatıyorum. Uçağa gelince tekrardan size bilgi vereceğim. Uçağa bindim. Ve tam orta taraftayım. Aa, şöyle tam ortaya denk geldi şansına. Bilmiyorum, şu anda açacağız. Yaklaşık bir saate kalkacak. Priz de varmış, güzel. Devam ki. Şimdi şunları bir dizelim baba. İnşallah yanım boştur diyeceğim de boş değildir.
Üçlü büyük bir uçağın içindeyiz. İnşallah güzel bir uçuş olur. 6 saat sürecek. Tahmin ediyorsunuzdur nereye gideceğimi. Şimdi uçak kalkacak. Yani inşallah yanım boştur.
สวัสดีท่านผู้ โดยสารทุก ท่าน สายการบิน เอ ทิฮัด แอร์เว ย์ ยินดีต้อนรับทุก ท่านสู่เที่ยว บิน EY400 จากเมืองอาบูดาบีไปยัง กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย
Uçak şu an full. Çok büyük bir uçak değil. Ama şu an gerçekten bilmiyorum. Umarım yanımız boştur yani. Ortamda istediğim gibi yan taraf boş kaldı şu anda. Yan taraf boş, güzel oldu. Yanımdaki kral da rahat etti, ben de. Dostlar ufak bir güncelleme yapayım. Saat şu anda 5 oldu. 5 olmasına rağmen şöyle neredeyiz hemen bakayım göstereyim size. Burada buradayız. Daha gideceğiz var, bayağı yolumuz var. Bu an kadar yolumuz var. Bir yemek verdiler. Onu gösterip şöyle yedik. Şimdi yaklaşık bir 4 saat daha yolumuz var. Bir güzel geçiyor şu anda. Hizmet güzel. Devam edelim. Yemeği çekemedim ama yemekte makarna falan verdiler. Yani güzel, yani idare eder. Dediğim gibi ilerledikçe sizlere çekeceğim. Ben şimdi indim Tayland'a. Şöyle size etrafı göstereyim. Güzel bir uçuş oldu. Çok şükür abi geldik. Oh be. İnşallah şimdi ülkeye giriş yapabilirim. Tayland'dayız arkadaşlar. İkinci ülkem Tayland'dayım. Hayırlısıyla inşallah ülkeye giriş yaparım diye düşünüyorum. Çünkü dönüş biletim yok. Dönüş biletim olmadığı için zaten bana Kuveyt'te uyarıda bulundular. İşte dönüş biletin yok, seni geri gönderebilirler diye. Sorumluluğu alıyor musun dedi. Ben de alıyorum dedim. Tamam dedim. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Tam şuradan çıktım dostlar. Ya bu kadar kolay mıydı bilmiyorum. Çok kolaydı. Şimdi bir arkadaşı bekliyorum. O da gelecek benimle. Abi Kuveyt'te beni öyle korkuttular ki Türk vatandaşlarına dönüş biletiniz olmazsa sizi Tayland'a almazlar, ülkeye almazlar tarzı şeyler söylediler. Kesinlikle öyle bir şey yok. Kadın hiçbir şey sormadı. Yüzüme bile bakmadı. Pasaportumu gördü ve direktman vizeyi bastı arkadaşlar. Parmak izimi de aldı. Yani geri dönüş bileti falan filan hikaye. Eğer siz de Tayland'a gelecekseniz kesinlikle ve kesinlikle geri dönüş bileti falan o tür şeylere kapılmayın. Kafanızı dinle, istediğiniz kadar tatilinizi yapın yani. Geri dönüş biletine gerek yok. 2025 bugün insanın kaçı bilmiyorum yani, takip etmiyorum dostlar, takip etmiyorum. Vay, orada da biri varmış. Şimdi dostlar biz birazcık Tayland'da duralım. Bakalım ne var ne yok havalimanında. Yarın Dediğim gibi başlayacağız güne. Ama şu anda çok kalabalık Tayland yani. Hiç boş göremedim Tayland'ı. Sırayı görseniz orada biliyorsunuz ki çekilmiyor. Çekim yasak. Sırayı görseniz manyak bir sıra var pasaport kuyruğunda. Bilmiyorum, belki de beni gencim diye mi öyle yaptı? Birçok Türk de vardı orada. Onları biraz beklettiler ya. Ama onların yaşı da 50-60 falandı. Onları beklettiler dostlarım. Bilmiyorum ne olacak. Yani gördüğünüz gibi 1 dolar 36 Tayland bahtı yapıyor. Bu arada bizim Türk lirasıyla neredeyse kafa kafaya, hatta TL maalesef ki daha düşmüş. Şu anda arkadaşlar 100 dinar, 100 dinar diyorum. Aklım Kuveyt'te kaldı. 100 Tayland bahtı maalesef ki bizim paramızla 200 lira falan yapıyor yani. Gerçekten çok acı. Eskiden bu böyle değilmiş. Ama son zamanlarda böyle olmuş. Şuraya da su sedirleri koymuşlar. Güzel de bardak yok. Market falan da yok havalimanında maalesef. Ben şimdi şarjım bitti dostlar. Şarjı takmaya götüreceğim telefonu. Saat 3:20. Geç geldik maalesef ki. Gece kaldığımız için burada sabahlayacağız diğer arkadaşlar gibi. Birçok genç de orada oturma yerlerinde sabahlıyor. Benim bir fişe ihtiyacım var. Şarj edeceğim telefonumu. Daha sonra da zaten oraya geçip sabahlarım. Havalimanında böyle bir yer var. Değişik. Burası ne acaba böyle yapmışlar? Do not climb, zıplamayın diyor. Üstüne çıkmayın diyor. Şuraya kokonatları koymuşlar. Şuraya bizim kırmızı biberler kurutulmuş. Bu neymiş acaba ya?
ถนนสีลม กรุงเทพมหานค ร ภาคเหนือ ประตูท่าแพ จังหวัดเชียงใหม่ ภาคอีสาน ถนนข้าวเหนียว จังหวัดขอนแก่น ภาคตะวันออก พัทยา จังหวัด ชลบุรี กับ เทศกาลวันไหลที่ยืด เวลาความ สนุกออก ไปถึงวันที่ 19 เมษายน ร่วมสัมผัสเทศกาล สงกรานต์ เรียนรู้ วัฒนธรรม ประเพณีไทยอันดีงาม และ มาร่วม สร้างความทรงจำดีๆในดินแดนแห่งรอย
Ne diyor burada? Panya kapısı. Ha, anladım. Bu arkadaşlar Tayland'ı tanıtıyor bize. Şimdi şey gelmesin, telif gelmesin. Hemen oradan çıkalım. Burada bize Tayland'ı tanıtmış.
ที่สนาม
Bunu da havalimanının tam ortasına dikmişler.
ที่สงกรานต์สยามเวิลด์
Ne diyor? Festival Songkran. Aa, doğru. Songkran Festivali var biliyorsunuz ki çok yakında. Bu Songkran Festivali de bunların arkadaşlar birbirine işte aynen bu şekilde su atıyorlar birbirine. Yani su atarak bir festival haline getirmişler bunu. Herkesin bir su tabancası oluyor. Su tabancasıyla herkes birbirini ıslatıyor. Bu da Songkran Festivali deniyor Tayland'da. Yani pek bana hitap eden bir festival değil açıkçası. Bilmiyorum ben kalır mıyım o zamana kadar bilmiyorum. Bu arada şuradan bakın. Dostlar, 5 günlük internet 349, 8 günlük gördüğünüz gibi 449 diye gidiyor. 90 günlük de 1600'müş. Burası böyle gidiyor. Bu fiyatlar böyle zaten. Dostlar bizi en arkaya koymuşlar Etihad'ı. Şimdi direktman şu bagajı halledelim. Daha sonra da zaten Tayland'a başlayacağız. İkinci ülkemdeyim. İkinci ülkem Tayland. Bira bismillah diye başladık. Hadi bakalım. Böyle bir şey var. İnşallah bagajım buradadır. Bagajımı yaklaşık 15-16 saattir göremiyorum. Vallahi gördüm. Vallahi billahi gördüm. Aha, Karabaş. Gel lan buraya, gel gel gel. İşte buradasın be oğlum be. Maşallah. Maşallah aldık Karabaş'ı. Dostlar, şimdi bugünkü plan ne? Saat 1 burada. Çok oyalanmama gerek yok. Merkeze uzak bir yer havalimanı. Direktmen günü şeyde geçireceğim. Havalimanında geçireceğim. Daha sonra sabaha karşı da yola çıkacağım baba. Zaten kadın ne booking'i falan sordu, ne bir şey sordu. Ben Kuveyt'e bile bu kadar kolay girmedim. Kuveyt de vizesizdi biliyorsunuz ki. Ama Kuveyt'e daha zor girdim. Kuveyt'teki Etihad'ın müdürü konuştu, ben onu da detaylı anlatayım. Dedi ki sen işte dönüş biletin var mı? Yok dedim ben de dönüş biletim Tayland'dan. Yoksa seni alamam dedik önce. Ben dedim ki ben influencer'ım, YouTuber'ım falan dedim. Salladım biraz. Ya, çok büyük değiliz. Ama adam tamam dedi o zaman. Yanındaki yardımcısına yallah dedi. Bas tuşa dedi. Gönder bunu dedi. Adam da tuşa bastı, gönderdi.
Daha sonra bana İngilizce bir şeyler söyledi. Ben anlamadım. Tam anlamadım çünkü çok hızlı ve Arapça ile karışık konuşuyordu. Sonra telefondan çeviri yaptı Kuveyt'teki adam. Dedi ki dönüş biletin yok. Seni işte Tayland'da geri çevirirler. Tekrardan başka bir yere gönderirler falan dedi. Ben de tamam dedim, sıkıntı yok. O da tamam dedi. Direkt geldim. Geldiğimde de ne gördüm baba? Hiçbir sıkıntı mıkıntı yok. Yüzümüze bile bakmadan onaylıyorlar. Siz de eğer düşünüyorsanız Tayland'a gelmek, geri dönüş bileti almanıza gerek yok. Vize sorunsuz geçersiniz yani, çok basit. Şu ana kadar iyi başladık. Kuveyt'ten Abu Dhabi'ye geldim biliyorsunuz ki. Abu Dhabi'den de aktarma yaptım 5-6 saat. Ve 5-6 saat sonunda baba direktman ben ikinci ülkem Tayland'a geldim. Şimdi benim burada geceyi geçirmem lazım. Tayland manyak bir yer. Geldiğim anda hissettim bunu. İnsanlar bana bakıyor. Kameram var elimde diye mi bilmiyorum. Herkes bana bakıyor. Özellikle kızlar, kadınlar. Çok değişik bir yer. İnşallah sonumuz hayır olur burada. Bilmiyorum yani neler yaşayacağız. Ama dediğim gibi şu an Bangkok'tayım. Bangkok'tan ayrılmayı düşünüyorum ben 1-2 güne dostlarım. Çok uzun sürmez yani bu Bangkok. Neyse. Şunları ben biraz şarja takayım. İnternete bağlayayım. İnternet aldım zaten. E-Sim'den yaklaşık 3,5 dolara 1 GB internet aldım arkadaşlar. Reklam yapmıyorum, e-sim reklamı, ama 1,5 dolara 3,5 dolara 1 GB aldım. Bu arada adam falan da bakıyor. Ne oluyor oğlum? Elimde kameram var diye herkes bakıyor. Çok garipsedim. Kuveyt'te böyle değildi. Bakmıyorlardı bu kadar çok. Burada herkes bakıyor. Çok garipsedim ben de. Neyse baksınlar, sıkıntı yok baba. Hemen şimdi hemen kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi saat 1.30. Bu geceyi burada geçireceğim. Çünkü neden diyeceksiniz, 1.30'da nereye gideyim abi ben? Gece 1.30'da. O yüzden niye mecbur burada sabahlayacağız. Havalimanları artık evimiz gibi bir şey oldu. Ama mecburuz buna baba. Şimdi dışarı çıkamam yani. Çıkarım da ne olur ne olmaz abi şimdi. Hiç gerek yok. Sabah hayrola biz direktman dışarı çıkacağız ve başlayacağız. Çok da burada sizi... Dostlarım ben şimdi biraz zaman geçirdim. Şurada oturdum birkaç saat. Gördüğünüz gibi insanlar orada oturuyor ve sabahın gelmesini bekliyor.
Ben de sabahın gelmesini bir an önce bekliyorum dostlarım. Bu arada exchange var. Exchange fiyatları burada arkadaşlar, dolar 36 TL. Ya 36 TL olmuş. Dolar 36 TL. Size biraz şöyle etrafı göstereyim. Kalabalık abi, kalabalık. Ya Tayland'dayız normal sonuçta. Bizim arkadaşlar orada kaldı bu arada. Biz Etihad'la geldik. Bagajı almamız lazım. Bagajı almadık ya. Bir an önce bagajı almak lazım bro. Büyük ihtimalle o taraflarda. Ya dediğim gibi sıra çok. Hatta şuradan biraz çekebilirsem, alıştık tabii biz uyarmalara falan. Şuradan çekebilirsem çekerim. Hemen bir çekim yapmam da lazım aslında. Dostlar çok kalabalık bakın. Yani kesinlikle geri dönüş biletinizin olmasına gerek yok. Korkuttular bizi.